Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Squid Game'deki gardiyan yapımını göstereceğim. Burada iki tane parça var. Burada da yapışkanlı kağıt var. Bunu sanmayın. Şimdi ilk böyle parçaları böyle takıyorsunuz. Bu Lego 900 parçalı Legolardan böyle. Sonra bu parçayı buraya takıyorsunuz. Sonra bu parçadan bir tane daha. Onu da buraya takıyorsunuz. Ve bu şeffaf parçadan bir tane böyle ortaya takıyoruz. Ondan sonra bu kafayı, bu iki parçadan oluşturduğumuz ve yapışkanlı kağıtlı kafayı buraya takıyoruz. Sonra bu ayakları istediğiniz renge yapabilirsiniz ayakları. Böyle iki tane yerleştiriyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.